Şimdi önüm açıldı. Kademeli hızlanıyorum. Bak vites yükselteceğim şimdi. Debriyaja bastım. üçe attım. Debriyajı bıraktım. Tekrar gaza geçtim. Evet. Çok iyi. Şimdi sağdan gene katılımlar var. O katılımları dikkate alıyorum. Birden sağa girmeyeceğim. Onun kendi şeridi var bakın. Şimdi arabanın gelmediğini görüyorum. Sağ sinyal, ayna kontrol verdim. Şimdi sağdan ayrılacağız. Minik minik fren yapıyorum. Bakın yaklaştığımda debriyaj frene geçiyorum. Gördünüz mü? Ayağımı frenden de çekmedim. Şu an hala üçüncü vitesteyim. Attım ikiye. Şimdi debriyajdan çekip gaza geçmeye çalışıyorum. Önüm yine durduğu için yine debriyaja bastım. Arabaya çok yaklaştığı için yine frenle hafif dengeliyorum. Evet. Bakın ayağım şu anda debriyajda giriyor. Vitesimi attım bire. Çok yaklaştığım için yine fren. Takip mesafemi koruyorum. Bakın debriyajla hareketi görürken aynı anda gaz desteğimi verdim. Yarım debriyajda tuttum.